Windows Outlook Yedekleme ve Az Görenler İçin Özel Windows Teması. Yazan Murat Kefeli, Seslendiren Kübra Oğul. m nokta k et muratkefeli nokta com nokta t r. Sayı yüz otuz dokuz, Eylül iki bin yirmi beş. Buradan söyleyeyim. Yeni Windows sürümlerini kendi yazılımımla uyumlu hale getirme sürecinde bana en çok kasvet yaratan konu temadır. Her ne kadar artık bilgisayarı ekran okuyucuyla kullanıyor olsam da gözümdeki koyu renk seçme yetisi hayli işime yarıyor. Özellikle yazılım geliştirme sürecinde klavyeden gelen hızlı girdilerin verdiği tepkiyi seçebilmek hata olasılığını azaltıyor. Microsoft tema konusunda tam bir kıl. Windows onda beni o denli zorladı ki Microsoft Türkiye'nin genel müdürüne ulaşmaya kadar işi götürmüştüm. Sağ olsun beni hem Türkiye'deki hem de A B D'deki bir yazılımcıyla temasa geçirdi ve sonuç çıkmadı. Yazılım dünyasında bazen şu oldu. Ya minicik bir değişiklik yapılır denir ama o minicik değişiklik çılgın bir değişim gerektirir. Nihayetinde böyle olmuş ve M S bana bir çözüm önerememişti. Sonrasında ben bir yol bulmuştum ve paçayı kurtarmıştım. Windows on birin az görenler için sunduğu yüksek karşıtlık teması Windows ona göre daha iyi. Benim Windows onda yakındığım bazı konular düzeltilmiş ama yeterli olduğu da söylenemez. Çekirdek yapıdaki değişim dışarıdan zorlayıcı müdahalelere açık bırakılmış ve bu güzel bir şey. Windows on birin yüksek karşıtlık temalarında farklı seçenekler var. Özellikle koyu zemin üzerine açık renkte algıya sahip olanlar için yeterli. Ancak açık zemin üzerine koyu renk algısına sahip olanlar için aynı şeyi söyleyemiyorum. Kısacası eğer açık zemin üzerine koyu renk algısına sahipseniz bu yazının sonunda yer alan paketi indirin. İçinde bazı düzenlemeler yaparak oluşturduğum bir tema bulunuyor. Tema açık mavi zemin üzerine koyu lacivert siyah tonlarında. Windows on birin yüksek karşıtlık temalarının aksine masa üstünde ve dizinlerindeki seçili ögelerin çerçeve rengini de değiştiriyor. Yapmanız gereken tek şey paketteki tema alt tire etkinleştir nokta hat dosyasını çalıştırmak. Dosya temayı önce ilgili Windows dizinine atıyor ve ardından arka planda ayarlarınızı değiştirerek temayı aktif hale getiriyor. Paket içindeki animasyon nokta hat dosyası ise Windows on birin ögelerin seçimine yönelik görsel efektleri devre dışı bırakıyor. Windows on kullanıyorsanız ve şanssız demek isterseniz dosyayı çalıştırın. En kötü olasılıkla eski temanıza geri dönersiniz. Ancak paket içinde yer alan Registry girdisini çalıştırmanız halinde benim Windows on için uyguladığım senaryoya ulaşabilirsiniz. İlgili girdi Windows on yüksek karşıtlık tema ayarlarına çerçeve rengi, aktif pencere başlık rengi gibi seçeneklerin görünür olmasını sağlıyor, renkleri belirlemeniz yeterli oluyor. Gelelim Outlook konusuna. Microsoft Office Outlook oldukça kullanışlı bir uygulama olmasına rağmen pek tercih edilmiyor. Bunun en büyük sebebi kurulum ve ayarlarının zor olduğu önyargısı. Temel kurulum da pek zor değildir ama birkaç e-posta hesabınız varsa bunları yapılandırmak zaman alıcı olabilir. Aslına bakarsanız yapılandırması da çok uğraştırmıyor. Tek bir profil için yaptığınız ayarlar diğer profillere de yansıyor. Windows'un çekirdek yapılarıyla etkileşimli çalıştığı için uyumluluğu ve tutarlılığı yüksek. Profilin veri tabanını ikincil bir diske, örnek D veya ikincil bir diske taşıdığınız belgelerin klasöründe tutmanız halinde işler daha da kolaylaşıyor. Ben şu şekilde kullanıyorum. Veri tabanlarını D diskindeki bir klasörde tutuyorum. Birden fazla e-posta hesabını kontrol ettiğim için profilleri ve veri tabanlarını da ayırıyorum.
Yani kişisel e-postam, grupları takip ettiğim ikinci e-posta ve körüz nokta bize ait e-posta hesapları ayrı bir profil. İsterseniz hepsini tek profilde ama ayrı klasörde tutma şansınız da var. Diyeceksiniz ki o kadar profili kurmakla uğraşılır mı? Uğraşılmaz. En azından her seferinde. Outlook ve Outlook'a ait Windows ayarlarını yedekliyorum. Bu yedekleme yeni bir Windows kurulumundan sonra tek tıklamayla tüm profiller ve ayarların geri dönmesini sağlıyor. Outlook profillerini en son ne zaman kurduğumu hatırlamıyorum bile dersem daha açıklayıcı olabilir. Kurulan kural, imza, alt klasörler ve benzeri incik cincik de veri tabanında saklandığı için işler kolaylaşıyor. Yapılması gereken tek şey profili açıp e-posta şifresine girmek oluyor çünkü yedekleme sürecinde şifreler dosyaya yazılmıyor. Eğer Outlook kullanıyorsanız veya yapılandırmayı planlıyorsanız bu yazı için derlenen Microsoft Outlook profil ve ayarları yedekleme nokta hat dosyasını çalıştırmanız yeterli. Dosyayı çalıştırdığınız dizinde mevcut Outlook yapılandırmalarınıza ait Windows ayarlar ve profiller adında iki adet reg uzantılı dosyası oluşacak. Bu dosyaları bir yerde saklayın. Yeni bir Windows kurduğunuzda veya profil ayarlarında yanlış bir işlem yaptığınızda bu iki reg dosyasını çalıştırmanız yeterli olacaktır. Oluşan nokta reg dosyaları nedir, ne işe yarıyor diye soranlar olabilir. Bu iki dosya Outlook'a ait kayıt defteri anahtarlarını yedekliyor. Outlook profilleri ve uygulamaya ait ayarları iki farklı yerde saklıyor. Profiller nokta reg, Outlook'a kurulu olan e-posta adreslerine ait teknik ayarları yedekliyor. Windows ayarlar nokta reg dosyası ise Outlook'a yaptığınız ince ayarları yedekliyor. Unutmayın, bu iki reg dosyası yalnızca profil ayarları ve Outlook Windows ayarlarını yedekliyor. Veri tabanını siz sağlam bir yerde tutmalısınız ve yeni bir kurulum yaparken veri tabanının aynı yerde olmalı. Örneklemek gerekirse veri tabanı D iki nokta üst üste sola eğik çizgi Outlook adlı bir klasördeyken yedekleme yaptıysanız ve daha sonra veri tabanınızı D nokta sola eğik çizgi bilmem kısa çizgi ne kısa çizgi dizini nokta Outlook yoluna taşıdıysanız sorun yaşarsınız. Nasıl bir sorun sorusunun yanıtı şu. Reg dosyaları profil ayarlarınızı ve Windows ayarlarınıza girer. Outlook açtığınızda ise veri tabanı bulunamıyor hatası alırsınız. Veri tabanının yolunu gösterme şansınız var. Okumadan Enter tuşuna basarsanız yeni bir veri tabanı oluşur. Profil ayarları ve Windows ayarları bu yeni veri tabanında kullanılır. Önümüzdeki ay Windows'u bir kez kur, bilgisayarını bozulana kadar bir daha kurma yöntemiyle devam edeceğiz. Notumsu. Paketteki dizinlerde yer alan Beni Oku dosyasının beklentisini karşılamanız iyi olacaktır. Peki arkadaşlar yazıda bahsedilen paket dosyayı aşağıya koyacaklardır. Ama ben geçen ay söylediğimi yeniden diyeyim. Bu yazıyı yayınlandığı tarihten çok sonra okuyorsanız ve paket dosyayı indiremiyorsanız sövmeniz gereken kişi ben değilim.